Peygamber iki ofta e, hurmayla iftar eder diyor. Kardeşim ölürsün sen iki hurmayla iftar etsen. Öyle yaşanır mı? Nasıl bir kafa bu? Nasıl bir mantık? Müslümanlara bunu nasıl layık görüyorsunuz? Yüksek proteinli, vitaminli, mineralli normal besleneceksin. Sağlıklı bir nesle ihtiyacımız var. Sen iki hurmayla gelenekçi, kavruk böyle e, beyni gelişmemiş, vücudu gelişmemiş insanlar istiyorsun. Yani istemiyorsun da bu buraya varır. Yani senin tabii ki böyle bir şey istemezsin ama bu mantığın buraya götüreceğini fark edemiyorsun. Müzik istemiyorsun, eğlence istemiyorsun, gülmeyi istemiyorsun. Bak normal beslenmeyi de kabul etmiyor. İki hurmayla. Ya nerede görülmüş bir şey? Peygamberimiz rejim yapıyordu. Rejim yaptığı için bazen hakikaten aralarda atıştırıp geçiştiriyordu. O işte karnına taş bağlar dedikleri tuğlayı ısıtıyor, sancıyor e, karnı bazen. İnsanda olur bu. Yoksa yani yemek yemediğinden değil, Peygamberimiz yediğinde mesela iki kuzunun ön kolunu olduğu gibi yiyordu. Pilavı çok seviyordu. Yani yemiyor diye bir şey yok. Pehlivandı Peygamberimiz. Ne demek yani? İki hurmayla yaşanmaz. Müslümanları böyle kavruk, ölü bir nesil haline getirmeye yönelik e, hatalı bir politika izleniyor. Yani mesela hamile kadınlara da öyle yemek yedirtiyorlar. Çocukları ya erken doğum oluyor veya çok çelimsiz oluyor. Kemik yapısı, beyin yapısı gelişmemiş çocuklar doğuyor. Bu çok büyük hata. Yani nesli bozacak bir üslup bu. Dolayısıyla böyle bir üsluba girmeyin. Peynir de yiyecek, süt de yiyecek, et de yiyecek gençler. Gayet zinde olacak, spor da yapacaklar. Hakikaten mesela genç kızlara bakıyorum dışarıda. Ama gençler falan, delikanlılar bir doksan beş iki metre falan böyle. <laughs> Bayağı iyiler maşallah. E, genç kızlara çok baskı var benim gördüğüm. Ya bir parça vücudu gelişse o ne biçim işte, işte ne diyeyim diyebiliyor muyuz? İşte poposuna bir suç buluyor. Bilmem başka vücudun başka yerine bir suç buluyor. Ya genç kız dedim tabii ki kum saati gibi olacak. Delikanlı kız istediği gibi yiyip içecek. Güneşe çıkacak, sporda yapacak. Genç kızlar hiç bunlara muhatap olmasınlar. Yani özellikle basenlerinin geniş olduğunu falan iddia edip yemek yememelerini söylüyor. Çocuklar gelişemiyor o zaman. Bacakları falan da, aa bu nasıl bir bacak diyor ya. Kalın olabilir, kadının bacağı yakışır, gayet de güzel olur. İnanmasınlar. Bol bol yiyip içsinler, hiçbir şey olmaz. Spor da yap ama spor çok önemli tabii. Bol hareketli olsunlar. E, kemik yapılarını güçlendirecek, kas yapılarını güçlendirecek şekilde hareket edecekler tabii ki. Bu ifadeler doğru değil. İki hurmayla falan. Öyle yaşanır mı ya? Hazreti Süleyman devrinde olsaydın demek ki Hazreti Süleyman'ı niye saray yaptın diyecektin. Efendim niye mescidi bu kadar altınlarla süsledin diyecektin. O İslam'ın izzeti ve şerefidir. Sen Müslümanlar hep böyle şık giyinmesin, güzel giyinmesin, güzel yemek yemesin, güzel mekanlarda olmasın. Bu kafadasın. Bu yanlış. Israrla bunu enjekte ediyorlar ya. Evi de güzel olmaz. Yemeği de güzel olmaz. İşte kotrası olmaz. Teknesi olmaz.
Yediğinde iki hurma yer. Niye Müslümana bunu layık görüyorsun? Müslüman gayet güzel beslenecektir. Gayet güzel de evi de olacaktır. Saraylar Müslümanlar içindir. En şık mekanlar Müslümanlar içindir. Hazreti Süleyman'ın yöntemi esastır. Hazreti Süleyman'ın yöntemini Kur'an bize göstermiş. Sarayı olağanüstü süslü ve muhteşem. İçinde insanlar çok bakımlı ve çok güzeller. Ve İslam dünyaya o dönemde hakim olmuş ihtişamla. Eğer senin dediğin gibi iki hurmayla hareket etselerdi İslam o zaman hakim olmazdı. Peygamberimiz hiçbir zaman için iki hurma tavsiye etmemiştir. O Müslümanlara yapılan bir oyun, sen de ona inanmışsın.